Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Durak. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir wolfteam videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Sahale Mora ile oynayacağız arkadaşlar.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ee, Sahale Mora karakterle oynayacağız. Zaten bu karakterler çıkalı bayağı oldu ama ben daha yeni aldım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ilk
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
çıkar kafayı, çıkar kafayı, çıkar kafayı. Bak. Lan oğlum öleceğiz ya. Neyse. Arkadaşlar işte bu e, karakterle oynayacağız. Karakter challenge'dan devam ediyoruz. Şöyle geldi o. Ya.
Mavi takım skorda öne geçti.
Şöyle onu bir alalım.
Büyük.
Arkadaşlar sağ kliği güzel. Yani güzel derken yani sağlam sağ klik atıyor. Çünkü ateşi öyle yani bir de şeyi vardı. E, dövme seti vardı. Yani tek sağ klikle almak kolay değil. Ya canı ondan azdı ya da bayağı bir sağ klik sağlam bu karakterimizin. Şimdi bak orada. Şöyle onu bir aldım. Hadi abi. Kimse yok. Hadi gel. Hadi çık. Tamam.
Tam kafadan.
Onu da aldık.
Mavi takım önde.
O çıkmadı.
Kazanıyor.
Devam et. Şöyle biraz kurtla oynamak istiyorum da. Takla da bitti. Bir daha takla gelmedi ya. Takla gel denk gelmedi. Bak. Vampir pençesi mi lan o?
Kurt vuruşu. Kan. Kral. Kral Bey.
Şunu da alabilir miyim? Oğlum. Çok güzel.
Kurt vuruşu. Canavar. Mavi takım önde.
Lan nereye kayboldu o?
Kazanıyor.
Lan nereye kayboldu derken adam geldi arkadan vurdu bize. Jode de Lero. O nasıl lan öyle?
Büyük kurt.
Abi. Şöyle bak, şu silah da denk gelmedi arkadaşlar. Gelsin onu çekeceğim. Abi al sancak ya. Şuna baksana. Çok güzel silah abi. Abi şuna bak.
Mavi takım önde.
Oha oha.
Kazanıyor.
Korktum lan. Neyse adam denk geldi. Biraz da sniper takılak ya. Arkadaşlar Deagle Black e, özel video çekmiştim. Yani videoda izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Haberiniz olan. Neyse geç kaldık sıkmaya.
Mavi takım önde.
Lan ne oluyor bana, kimseyi vuramadım.
Kazanıyor.
Lan kimseyi vuramıyorum ya, dur. Abi mavi Zahit'e bayağı alıştığım için bu çok garip geliyor. Bu ne lan? Alsancak mı? Abi Alsancak affetmem ya. Ben bu silaha bayılıyorum. Bir bu bir de zaten mavi Zahit. Oha oha lan lan lan. Bu ne oğlum? Adam nasıl bir lag var oğlum sende ya?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şöyle bir canı fulle abi ya. İşte riske atmayalım. Abi güzel ya. Kurdun şekli mekli. Güzel bir tasarım yapmışlar. Bakayım bakayım bakalım bakalım bakalım. Çıkacak mı bir şeyler? Çıkacak mı? Şunu bir arkalayalım.
Sinsi at.
Arkadan gelmedim onu söyleyeyim yani.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Sabahtan beri orada bekliyorum.
Kral
Oğlum bu ne lan böyle? İki kere vuruyor. on canım gitti anasını satayım ya. Sanırım pençesi sağlam olduğu için. Vampir pençesi mi diyorlar? Ne diyorlar ona? Tamam. Kafa yedim. doksan bir canım kaldı. Çok güzel anasını satayım ya. Aynen can da basamıyoruz. Şükreyelim bari şöyle. Şöyle şuradan bir bakalım. Bu taraf.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şöyle abi nerede lan bunlar? Lan öldüremedim. Oğlum mermim bitmiş. Lan mermi hangi ara bitti? Ya mermi hangi ara bitti ya? Oha ya. İki şarjörlük mermim varmış anasını satayım. Gittik normal kurdu öldük. İyi mi? Neyse.
Mavi takım önde.
O diğeri nereye gitti ya?
Kazanıyor.
Ateş bak burada. Onu kurtla alacağım da alabilirsem. Aldım.
Vuruşu.
Alsancak Show. Lan mermi bitti oğlum. Bak yine otuz iki mermi kalmış.
Tam kafa.
Bak ya. Oynama yapma yani Alsancak'la.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aa ben Alsancak oynayacağım ya. Çok güzel silah. Bana daha denk gelmedi ama. Oo, kendimden mermi alıyorum. Dur. Tek şarjörümüz var.
Sinsi at.
dokuz mermi, dokuz mermi, dokuz mermi. Lan oğlum çabuk ol.
Yaşasın yeni kral benim.
Lan bu kadar mı? Lan oğlum ben ya bunu sevmiyorum işte ya. Adam geldi arkadan taradı geçti. Neyse biz normal ultimizi oynamaya devam edelim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bak yine ya bu hileleri var da acayip gıcık gidiyorum ya. Gel de sinir olma.
Tam Kafadan. Büyük kurt.
Öleceğim mi kardeş bugün? Öleceksen ona göre bekleyeceğim yani, öleceksen. Va oha. Nereye? Hayırdır yani.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Bir yere gidiyorsun da bizim haberimiz mi yok? Genco. Oha, bize sandım. Tamam, bizim barutmuş.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Süper.
Onu da aldık. Bir reload yapalım ya da yapmayalım. Şunu öldürelim. Sonra kaçalım.
Kan.
Cana basalım. Geri dönüp şu ibneyi alalım.
Kurt vuruşu.
Tamam.
Sinsi at.
Abi kurt güzel.
Üçlü. Canavar.
Yani kurt dövme seti olmadığı, yani takla olmadığı halde bile on numara. Yani dövme seti olduğu zaman düşünemiyorum. Yani güzel bir karakter, sağlam abi.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Ölüm kurt.
Ulan güçlü kullanıcı da bitti. Ulan her şey bitti ya envanterde. Hiçbir şey kalmadı. Şöyle yap. Oo. Kafa atarım diye düşündüm de kafa atamadık. Çünkü adam da sağlammış. Şöyle hop. Al abi. Oo. Mermisi full.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafa.
Çok güzel. Abi al sancak şov yapıyoruz ya. Gel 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 lan, gel lan, kaçma. Ben az önce alan arkadaşa şöyle bir beyin çekelim.
Süper.
Burada kimse yok. Güzel. Şöyle bakıyorum bakıyorum kimse yok. Arkaya bakıyorum kimse yok. Öne bakıyorum kimse yok.
Karşılaşma başlıyor.
Arkaya bakıyorum kimse yok. Oğlum nerede lan bunlar? Oha bak.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kötü zor kurtardık. Abi direkt yani nasıl bıraktı benim yüz elli can ya.
Tam kafadan.
Bak.
Kan.
Mermi çabuk bitiyor. Seri olduğu için. Oha.
Canavar kurt.
Tamam. Ben şu limmenin gıcık oldum ya. Çık çık. Ya abi bak hep bu hataya düşüyorum ya.
Mavi takım önde.
Ya tek ateşte indiriyor.
Kazanıyor.
Biliyorum indirebiliyorum da. Gel gelelim olmuyor abi. Dur çık sen çık. Çık lan çık. Çıksana lan oğlum. Ya ne gıcık adamsın ya. Beni oydu değil mi öldüren? Çık. Tamam.
Tam kafadan.
Çık.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Uzaslı. Tamam. Daha sonrası beni aşar. <laughs> Öldürürler. Şuradan geçelim. Lan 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 oğlum. Ateşle kafalar aynı çalışıyor ya.
Son bir dakika.
Ya bak bana bunu yapmayın. Lan ulan ulan ulan.
Ulan o al sancak var ya. Ulan Limenink'e gıcık oldum ben ya. Acayip sinir oldum Limenink'e. Ayar oldum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Sniper oynarız. Geldi mi arkamdan? Gelmedi. Yemez. Ye yeseydi gelirdi. Lan lan lan. Trick shot. Lan ölmüş zaten ya.
Son yirmi beş saniye.
Deniyorum bir daha. Deniyorum. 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 Hiç kimseyi öldüremeden trick shot'ı da bok ederek ölüyoruz.
Mavi takım önde.
Son on saniye.
Kazanıyor.
Bir kişi daha alabilir miyim?
Son on saniye.
Onu merak ediyorum şu an. Keşke o da Lin olsaydı.
Büyük kurt.
Demek ki başarılı size başarılı olacakmış yani. Başa gelen var mı lan?
Görev tamam. Kazandı.
Kimse yok. Evet arkadaşlar, Sahale Mora karakteriyle oynadık. Karakter gerçekten güzel, güçlü bir karakter. Umarım keyif almışsınızdır. Bas, diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.